Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün gelinlikçiye gidiyoruz. Ve hatta gelinlikçinin önündeyim diyebilirim şu an. Dur bir dakika. Yukarısı. Aa, şu ikinci katta. Ama biz şu an buraya girmeyeceğiz. Size şöyle bir kafeye giderken anlatacağım şimdi neler yapacağız bugün diye. Şimdi biz bugün evet gelinlikçiye gidiyoruz ama benim düğünde giyeceğim gelinlikleri seçmeyeceğiz. Bugün gitmemizin sebebi bizim düğünden öncesinde düğün çekimleri olacak. Bu çekimlerde ne giyeceğimizi seçeceğiz bu gelinlik şeyinde, turunda. Ondan öncesinde de arkadaşımla buluşacağım. Çünkü normalde bugün Sonca ile biz gelecektik buraya ama Sonca'nın iş günü ve gelinlikçinin boş günlerinin hiçbiri Sonca'nın boş günlerine uymuyor. O yüzden mecburen ben de arkadaşımla şey yaptım. Dedim bari arkadaşımla gideyim. Hem bir de bizim planörümüz var. Bize bu şeylerde yardım eden. O da gelecek. Öyle kız kıza <laughs> düğün çekimlerinde neler giyeceğimi seçeceğiz. Bugün bir tane renkli kıyafet, bir de 3 tane gelinlik seçeceğiz. Farklı farklı tarzlarda olmasına birazcık dikkat etmeye çalışacağım. Öyle size de gösteririm zaten her şeyi. Çekebilecekmişiz, izin aldık. Neyse şimdi kafeye gidiyorum. Kafemiz de burası. Ay, ben dışarıda oturmak istiyordum ama dışarıda yer kalmamış ya. Böyle minnak hem yere yakın olan bir kafeye gelelim dedik. Aynı burası. Arkadaşım daha gelmedi. Ne? Kafenin dış kısmı aşırı Türkvari geldi bana. Ama oturuyorlar. Üzüldüm. Normalde dış kısmında oturmayı çok isterdim. İç kısmı ise normal mahalle kahvesi. Geldi.
Geçip gitmişim ya.
Ben bakıyorum oradan geliyoruz.
Geçip gitmişim buradan.
Düğüne gelmiş. Hep böyle kendileri bak şimdi. Suratımı algılıyor bak şimdi.
Aa,
Haydi gidelim. Tatlı kış.
gidelim. Nerede?
Bu taraf. Let's go artık.
Ay çok heyecanlı.
Saat 4'e 10 var. Gidelim değil. Burada mı yaşıyoruz?
Evet. Evim hemen şu arka sokakta.
Burası aşırı zengin mahallesi yani gerçekten. Her yer, hoş burada her yerde şu cadde var ya. Full şeyci, gelinlikçi.
Aa.
Hani biz geçen geldiğimizde burası hep gelinlikçiydi.
Gelinlik sokağı. Aa.
Tüm bizim gelinlikçiler de bu sokaklarda.
Gerçekten bir oraya oradan da
Öyle. Belle Epoque. Burası.
Ben.
Girelim.
Buyurun.
Buyurun.
Lütfen.
Aa, teşekkür ediyorum.
Bella bakın. Girelim. Bak böyle minik kapımız da var. Kendimin şişesine gibi.
Burada direkt ayakkabıyı çıkarıyorum.
Yok yok. <laughs> Burası arkadaşlar.
Biz geldik. Başlayayım mı? Denelim. Ay başladım.
오, 너무 예쁘다.
와!
너무 예쁘다, 이거.
와, 진짜 예뻐.
응.
카메라가 엄청 작다. 너무 신기하다.
Fotoğraf çekiyorum.
오.
신부님 홀터 입어보고 싶었잖아요.
네.
아, 예쁘다.
Ne diyorsun?
Çok güzel.
오늘은 간단히 핀으로만 찝어서 입는 거라서 이런 데가 완벽하지 않을 수 있어요. 근데 당일에는 더 정교하게 핏이 들어갈 거예요. 오늘은 여러 개 입어봐야 되다 보니까.
네.
할게요.
와, 와, 너무 예쁘다.
아, 이거 신부님이 찾아오신 거 맞죠?
네, 맞아요.
와.
아, 진짜 예쁘다. 아, 진짜 예쁘다.
Nasıl çıkıyor?
Çok güzel. Videoda çekiyorum.
어깨 좀 덮여야 돼, 신부님. 그치, 그치.
Ben çok iyiyim, çok güzelim der gibi.
오.
Wow.
이것도 찾아오신 거 그건가? 살짝 다른가?
요거는 찾아오신 건 아니에요.
아.
살짝 다른 거 있어.
근데 완전 비슷한데요, 그쵸?
네, 조금 비슷해요.
좀 더 로맨틱한 느낌.
와.
사진에 되게 잘 나온다, 이거.
요거는 이 디테일이 너무 예쁘게 나와요, 사진에.
응.
맞아요. 와, 진짜.
아, 예쁘다.
드릴게요.
네.
오!
보라 컬러 예쁘죠?
보라색 너무 예쁘다.
보라색 진짜 예뻐요.
핑크보다 이게 더 나은 것 같아요.
그쵸?
응.
너무 예뻐.
핑크보단 보라색.
너무 예쁘다. 그쵸? 아, 예쁘다. 아, 예쁘다. 진짜 예쁘다.
너무 예쁘다.
오. Elegant.
예쁘다. 첫 번째 거보다 예쁘다, 지금.
그래요?
응.
네.
Dur.
이 포인트는 예뻐요. Evet, çıktık. <laughs>
Nasıldı Bilge sence? Bu deneyim hakkında neler düşünüyorsun? <laughs> Röportaj.
Yorumsuzum. Yorumsuz. Ya ben çok mutlu olamadım giydiklerimden.
Evet. Başta mutluydun.
Başta evet ümidim vardı.
Sen ne zaman mutsuz oldun? O bir tane şey vardı ya, o buruşuk olan. <laughs>
Silk ne diyorlar işte ondan.
Sil sil. Ondan.
Onu giyince bir şey oldum böyle.
Evet.
Ha. Oldu o. Çünkü benim ilk giydiğim zamankiler çok güzeldi.
Çok güzeldi gerçekten.
Onlar çok güzeldi.
Evet.
Ben burayla aşk yaşamıştım direkt.
Sürpriz.
Ama bugün birazcık hayal kırıklığı oldum. Yani. Hele renkli kıyafeti biz normalde o mor kıyafet diye düşünmüştük.
Of. Evet.
Bizim 3 tane işte ana kıyafet beyaz, bir tane de renkli diye düşünüyorduk. Ama mor ana kıyafete giriyormuş. O yüzden farklı bir renkli vereceklermiş.
Ve bunu son anda öğrendim.
Evet, bunu sonradan söylediler.
<laughs> Son anda söyledi.
Planör da bilmiyordu.
Evet.
Ondan sonra bize renklileri gösterdiler. Renklilerin hiçbirini beğenmedim. Yani çok korkunçlardı ama. Kadın bir tane gösteriyor, inatla diyor ki bak bu çok güzel.
Yeşil bir tane çiçekli.
Ama görmeniz lazım. Çok korkunç yani.
<laughs> Bilge diyor bu mezuniyet için falan. <laughs>
Yani dedim hani eskiden hani şey olurdu ya bizim gençlik dizileri.
Şey gençlik dizilerinde kız bir anda okulun şey
Şeyden böyle yavaşça merdivenlerden iner ve evet, aşık olur herkes.
utangaç kız bir anda giyer böyle wow herkes bakar.
Ya o tarz böyle bayağı bir hani 2000'ler kıyafetiydi.
Evet.
Ama kadın diyor ki bu çok güzel, şu an Kore'de çok moda. Asla değil, asla değil. Yani onun bana Kore'de moda olduğuna kimse inandıramaz yani.
Ama Türkiye'de değil.
<laughs> Gerçekten çok korkunçtu.
<laughs>
Zaten hiçbir yerde fotoğrafı falan da yok yani.
Ay keşke çekseydik elbiseyi değil mi?
Keşke, aklımıza gelmedi ki hızlıca şey yapınca.
Biz direkt elbiseyi yok saydık. <laughs> Böyle bir elbise yok.
İnatla ama inatla bize yedirmeye çalıştı.
Bu diyor bu. En öne asıyor. Bak bu.
Ya yok ya işte ben de açık açık söyledim. Dedim ki bu hani çok eski görünüyor. İşte böyle birazcık daha mezuniyet kıyafeti gibi görünüyor. Ben bunu istemiyorum dedim.
Çok açık söyle.
Açık açık söyledim.
Ben de kadın ikimize de kızmasın diye şeyim.
<laughs> Bu da
Çok güzel ya. Bilge çok tatlı. <laughs>
bir tane kıyafet getirdi içeriden, tamam mı? Bakın size göstereceğim diye böyle hani sanki şey olur ya, özel sadece sana gösteriyorum tarzın.
En özel kıyafetim sona saklamıştım.
Böyle getirdi bir tane mavi yıldızlı falan böyle. Ben böyleyim. <laughs> Wow diyor.
<laughs> Hiçbir şey söylemiyor. <laughs> Hiçbir şey söylemiyor. Direkt böyle.
Herkes böyle şey yapıyor. Wow diyor. Ben böyleyim. <laughs> Çok açık yani. Şey dedi kadın da. Herkes wow diyor. Biz siz böylesiniz falan dedi.
Evet.
Hani yani <laughs> açık açık söylüyorum. <laughs> Olabilitesi yok. Çok korkunçtu. Yani kadın en sonunda planör artık bir şeyler yaptı bakalım yani.
Daha sade değil mi? Daha sade böyle şık şeyler gösterebilirdi ama biraz çok uçlar, dizaynları falan böyle.
Çok kötü ya her şey.
Mesela o lacivert sadece lacivert olsa, değil mi?
Ben hala dümdüz olsaydı o okey.
Dümdüz olsa okeydi.
Ona okeydi.
Ama parlaklı şeyli.
Ama dümdüz de değil. Şeydi. O siyahlara bakacaktık biz.
Evet ya. Ben siyah.
Keşke bakabilseydik.
Ben siyah. Abla
Ben bu kafeyi kaydettim.
meme ne?
Benim listemde var şu kafe. Aha. <laughs> Kendi kendimi dövdüm.
<laughs> Neden kendimi
Size de göstereyim.
Şarkı.
Biz şu an Kore'nin Nişantaşı'ndasıyız.
Bilge şuraya.
Ne? Köpek mi o?
Tırmanıyor mu?
Aa. Oo. <laughs> Şu kafe. Benim listemde varmış bu.
Üstü ne onun?
İşte sanırım butik gibi bir şey.
Kıyafetçi mi?
Private lounge diyor. Sanırım işte bence o private lounge olabilir mi? Bilemedim. Öyle. Ama burası aşırı pahalı bir yer. Genel olarak.
Kafe mi?
Yok, kafe değil, genel yer olarak söylüyorum.
Bizim şu an gideceğimiz lüks restoran nerede? <laughs>
<laughs> Biz <laughs> Burası birazcık pahalı bir yer olduğu için biz de hamburger yemeye gidiyoruz. Çünkü çok pahalı, ultra pahalılar. Burası <laughs> işte kol.
Ama dünyanın en pahalı hamburgeri.
<laughs> Tabii ki de çok pahalı.
Çok pahalı bir marka, hiç bilemezsiniz.
Kesinlikle.
<laughs>
Yani görünce şok olacaksınız. Değil mi? Okul mu burası? Okul. Okul kampüsü. Kore'de Kore Üniversitesi'nin kampüsüymüş.
Orion.
Ne kadar güzel kampüs.
Nerede?
Yani <laughs> burası bayağı. Bakıyorum. Güzel bir kampüs.
İyi bir kampüs. Bayağı bir şey var.
<laughs> Çok kampüs gibi duruyor değil mi?
Şeymiş değil mi? Burası komple aslında kampüsleriymiş. <laughs> Lüks restoranımız.
Evet. Lüks dediğimiz, çok pahalı dediğimiz restoran. Yatırır. <laughs>
Kimse bilmez. Çok o kadar bilinmedik bir marka biraz.
Tabii ki de. Yani.
Buraya buraya.
Şimdi çıktık, kafeye doğru yürüyoruz. İkimizin de şarjı yok. <laughs> Ama hiçbir yerde şarj aleti de alabileceğimiz yer de yok.
Şarj aletimiz de yok. <laughs>
Yani burası ne Daiso var, ne de bakkal var, <laughs> çakkal var, hiçbir şey yok. Burası şeymiş ha. K-Road'muş.
Şey, hı.
Oha! İlk defa geçiyoruz K-Road.
K-Road'dan geçmeyeceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Kore'ye gelmeden öncesinde K-Road'da gezeceğim yerleri işaretlemiştim. Ama asla gitmedim tabii ki de.
<laughs> Yıllar sonra ya.
Ah ah anılar. <laughs> Arabalara bakar mısınız? Ya burada fakir arabası hiç geçmiyor. Her mekan aşırı lüks görünüyor. Yani gerçekten. Kendimi çok fakir hissediyorum.
Şu an çok farklı bir ülkede gibiyim.
Değil mi? Hiç Kore gibi değil burası. Herkes çok zengin duruyor. Böyle bir şey bulduk. Bunlar tek kullanımlıkmış ve 5000 won. Böyle şarj ediyormuşsun, sonra atıyormuşsun.
Evet.
Kullan at. Bakalım deneyeceğiz 5000 won. Normal şarj aletleri 17.000 won olunca bunlardan alalım dedik.
Çok pahalı.
Haydi gidelim.
Tek kullanımlık. Unboxing.
Ay açamadım ben bunu, çok sert.
Nasıl açacağım?
Şunu
İşte çok sert şey. Ha, şöyle tekli açmak gerekiyormuş.
sana gösterip yapamam.
Şöyle bir şey çıkıyor. Tekli aç, tekli. O çift ya yeri.
Bilge. Ha.
Şöyle.
Okey.
Böyle daha kolay.
Oluyor mu?
Oldu. Şarj oluyor şu an. Umarım uzun gider.
Olmuyor.
Neden olmuyor?
Oluyor.
<laughs> Oldu şu an. İkimizinki de tamam.
Aa, böyle geziyoruz, çok garip.
Gel gidelim. Haydi gidelim. Şimdi gidiyoruz kafeye. Gideceğimiz kafe Kore'de.
Ho ho.
Hoho mu? Hoho değil. <laughs> Ho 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 ho.
Ho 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 ho. Ho ho ho.
<laughs> İğrençti. Neyse şimdi gideceğimiz kafe Kore'de bir şeye çıkmış. Programa çıkmış bir kafe.
Neydi program şey?
Heart Signal. Şeyde var, Netflix'te bakabiliyorsunuz.
Harfler.
<laughs> Bakabiliyorsunuz. <laughs> Aa, bakın şu arabadan.
Bizim Türkçenin ortamı terk edişi.
Burada nasıl çekiyorlardı fotoyu da bakın güzel şöyle gösterelim. Aa, bu taraftan.
Ya buranın mevzusu bu araba.
Evet. Buranın mevzusu bu. Bu ponçik araba. Evet. Aha. Buradan. Gel bir geç hemen. Bir poz. Nereye gidiyor? <laughs> Ortala birazcık daha. Güzel. Nice. Beğendim. Kafenin içini gösteriyorum. <laughs> Aynayı fark et. Hello. Neyse aşağı inelim. Burası da. Burada da oturulabilir aslında ama bilemedim. Siparişler geldi. Şunun sufle olacağını umaraktan söyledik. Sufleye çok benziyor diye. Umuyorum ki gerçekten sufledir. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi. Çok sıcak falan filan dedi.
İçinden ne çıkacak? <laughs> Bilge. Sorma.
Oh! Yes.
Bilge gerçekten sufle bu.
Sufle. Ama farklı bir şey diye satıyorlar. Evet, bu videoda buraya kadardı diyelim. Sadece böyle gelinliklere baktığımız, gelinlik denediğimiz, gerçekten sizin de sadece gelinlik gördüğünüz bir video olsun istedim. Bu yüzden kısa tutuyorum böyle. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bayın.